Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yarınki beden dersim için kıyafetlerimi gösteriyorum. Hemen direkt birisine geçelim. 1, 2, 3. Geldi arkadaşlar. Şöyle bir kıyafet götüreceğim, uzun kollu. Şöyle uzun kollu bir şey getireceğim. Şimdi diğerine geçelim. 1, 2, 3. Şöyle geldi. Şöyle bir tayt götüreceğim. Sade tayt. Şimdi çoraba geçiyoruz. 1, 2, 3. Geldim. Böyle gri, gri çizgili bir tane çorap götüreceğim. Şimdi atlete geçiyoruz. 1, 2, 3. Geldim arkadaşlar, hatta düştüm. Şöyle şuraları tırtıklı böyle bir şey götüreceğim. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yarın vlog çekeceğim okula gidene kadar uyanabilirsem ve gece de çekebilirim. Belki annem uyumazsa. Videom bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.